Sevgili Haliç T V izleyicileri, şimdi size biraz da Altınboynuz'un kuzeyinden bahsedeceğim. Bu yazdığım kitabın, üniversitenin yirminci yılı nedeniyle yayımlanan kitabın adı, tam adı şuydu: Türk Sanayi Tasarım Mirası'nın Ana Ekseni. Altınboynuz'un Altın Zinciri Haliç. Daha önceki programda güneydeki yaratılan büyük yaratıcılık mirasından söz etmiştik. Haliç'in kuzeyi ise daha değişik bir yapıdadır. Niçin? Çünkü Haliç ta Roma döneminden beri güneyi Roma başkentiydi ama kuzeyi de global İstanbul'du. Yani ne demektir? Bütün yabancı ülkelerin misyonu, o dönemlerdeki baş, büyükelçilikleri hepsi Haliç'in kuzeyine yerleşmişlerdi. Yani sanki özel bir bölge olarak kurulmuştu. Orası uluslararası İstanbul'du. Burası uluslararası İstanbul olunca orada da başka bir kıymet yaratıldı. Ee, bu kıymet neydi? bin sekiz yüzlü yıllarda, yani yaklaşık iki yüz yıl önce bütün dünyayı değiştiren birinci sanayi devrimi yapıldı. Bu sanayi devrimi işte kuzeyden girmiştir ülkeye. Çünkü kuzeydekilerin büyük bir kısmı yabancı ülkeler oldukları için her ülke kendi teknolojisini getirmiş ve Altınboynuz'un kuzey vadisinde yerleştirmiştir. Sonuçta ne oldu? Osmanlı donanmasının teknolojik yatırımları kuzeyde. Osmanlı silah sanayinin teknolojik yatırımları kuzeyde. Bunlar zamanla değişerek bugünkü teknik üniversiteyi yaratan bilgiyi biriktirdiler. Makine imalatı, teknecilik, silah endüstrisi, kumaş endüstrisi, tıp, ne var ne yoksa bu defa Haliç'in kuzeyinde yerleşmiştir. Ve oradan etkin hale gelmeye başlamıştır. Tabii burada şunu da unutmamak lazım. Haliç'in kuzeyi başka bir ülke değildi. Hepsi Osmanlı Devleti'ydi. Dolayısıyla bu iki, iki karşıt gibi görünen güç aslında devletin gücünü simgeliyordu. İkisi birden büyük bir sinerji yarattılar. Ve bunun sonunda Haliç'in hem kuzeyi hem güneyi Türkiye'nin en önemli sanayi, ticaret bölgesi oldu. Ve bu bölge bugün modern Türkiye'de konuşulan kümelenme modeli dediğimiz sektörlerin belli aralıklara toplam, toplanması ve bir araya getirilerek güç kazanması denilen kümelenme modelinin temelini attı.
Bugün hala o bölgede kısa bir süre içerisinde tornacı buradadır, cilacı buradadır, boyacı buradadır. Hepsi on metrenin içerisinde döner. İthalat yapan, ithalat hukukunu belirleyen hukukçular, avukatlar hepsi aynı yerde olduğu için tıpkı Silikon Vadisi gibi Türkiye'nin can damarı olan bir bilgi yaratıldı. Ve bu bilgi Haliç'in ve ülkeye yaptığı en büyük hediyeydi. Çünkü burası her şeyi yarattı. Size ilginç bir şey söyleyeyim. Bu kitapta bir liste yayınladım. Bugün Türkiye'nin bütün en büyük holdingleri hepsi burada kurulmuştur. Garip bir tesadüf deyin, ne derseniz deyin. Ama bana göre tesadüfle hiç ilgisi yok. Haliç öyle bir verimli yerdi ki bugün Türkiye'nin devasa inşaat şirketleri, sanayi şirketleri, holdingler, ticaret şirketleri hepsi Haliç'te kurulmuştur. Ve işin garibi denizden yirmi metre ileridedir. Fazla da içlerde değildir. Bu her şeyi etkilemiştir. Sanatı, yaratıcılığı, her şeyi. Haliç'in güneyinde Osmanlı'nın geleneksel bir müzik sisteminin deha ürünleri yaratıldı. Ama aynı Haliç'in kuzeyinde piyano ve opera vardı. Bunlar hepsi karşıt değil, birbirlerini bütünleyen ve bugünkü kurumları ortaya çıkartan bir altyapıydı. Konservatuvarlar, hukuk fakülteleri, tıp fakülteleri hepsi bu sistemin bir ürünüydü. Bugünkü Mısır Çarşısı neydi? Bugünkü tıp merkeziydi. Dolayısıyla Haliç'in güneyi ve kuzeyi arasındaki işbirliği bugünkü Türkiye'yi yaratmıştır. Büyük bir deneydir. Bunu özellikle genç arkadaşlarımın çok dikkatle değerlendirmesini rica ediyorum. Ve Haliç'te bir tekneyle gezerken etrafına iyi baksınlar. Bugün yeşillikler içerisinde gören kıyılarda tarih boyunca binlerce sanayi tesisi vardı. Bunlar nereye gitti? Bunların hepsi büyüdü. Bugün Türkiye'nin sanayi tesislerini oluşturdu. Onun için Haliç gerçekten altın boynuzdur.